Selamlar herkese. Kapanış notlarına hoş geldiniz. Bugün de negatif bir seyir izledi endeks. Eksi sıfır nokta altmış iki ile kapattı günü ve işlem hacmi dünkü işlem hacmi ile aynıydı BIST yüzde. seksen sekiz nokta dört milyar T L'lik bir işlem hacmi gördük. Dün de seksen sekiz milyar T L'ydi. İşlem hacmi biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda genellikle altmış milyar T L, yetmiş milyar T L civarındayken son dönemde biraz daha, özellikle son üç işlem gününde biraz daha yüksek seyrediyor. Son üç iş, son üç işlem gününün işlem hacmi ortalaması doksan milyar T L'nin üzerinde. Şimdi bugün en hacimli beş şirkete baktığımda yine zirvede Türk Hava Yolları'nı görüyorum. sekiz buçuk milyar T L işlem hacmiyle. Sonrasında İş Bankası, Ereğli, Yapı Kredi ve Akbank olarak e, gördük. Ve e, endekslere baktığımızda BIST yüz dışı bugün eksi sıfır nokta otuz altı ile ana hisselerden biraz daha pozitif ayrıştı. Katıl aracı kurumlar tarafı eksi bir nokta doksan beş ile e, negatif taraftaydı. Bankacılık endeksi eksi sıfır nokta yetmiş ile ve bugün öne çıkan hangi endeksler oldu diye baktığımızda finansal kiralama ve faktör iki endeksini artı iki nokta yetmiş iki olarak gördük. Gıda içecek tarafı yüzde bir virgül yirmi yedi pozitif kapattı. Gayrimenkul yatırım ortaklıkları artı sıfır nokta kırk sekiz ile pozitif kapatmış durumda. Onun dışında negatif ayrışanlarda teknoloji endeksi vardı eksi bir seksen bir ile, taş toprak endeksi vardı eksi bir kırk yedi ile. Yani oldukça açıkçası dağınık bir seyir gördük. Endeksi etkileyen taraf, endeksi etkileyen bölümüne birazdan Fintables üzerinden bakarız. Şimdi hemen şu hatırlatmayı da yapalım. Bu ayki son bültenimizi gayrimenkul bülteni olarak belirledik ve Fintables'ın yazılar bölümünde paylaştık. Onu da söyleyelim. Verilerin ayın ikinci haftasına yığıldığı konut piyasasına son durumu derledik. Ağustos'ta konut piyasasında hareketlenme oldu. Reel faiz döneminde kalıcılığı sorgulansa da üst üste iki aylık artış trendi konut piyasasında canlılığa işaret ediyor. Yapı ve maliyet verileri ise önümüzdeki dönemdeki konut arzına yönelik fikir veriyor. Ticari gayrimenkulde pandemi sonrası ofise dönüş trendiyle hareketlilik sürüyor ve bültenin detaylarını da Fintables üzerinden okuyabilirsiniz. Şimdi hemen Fintables'ın ekranına dönmeden önce şirket haberlerinden bahsetmek istiyorum. Koza Altın'ın e, yeni bir bildirimi var. Ruhsat sahası satın alınması hakkında. iki bin yirmi ikide imzalanan sözleşmenin feshi ve ruhsatın Invistus Madencilik'ten tüm rödevans hakları ile birlikte sekiz yüz bin dolar bedel karşılığı satın alınması konusunda anlaşma sağlanmış ve ruhsat satın alınmış. Bunu bildirmişler. Onun dışında Avrupa E, evet, Avrupa Gayrimenkul'den Şişli Rez-, Rezidans Projesi tahsilat ruhsatı hakkında bir bildirim gelmiş. Bugün de yüzde iki virgül otuz dokuzla pozitif t-, tamamlamış. Şişli Rezidans Projesi'ne ilişkin bağımsız bölümlerde revizyona gidilmiş olup toplam yüz yirmi yedi, yüz yirmi yedi adet konut ve on yedi adet ticari ünite olacak şekilde tadilat yapı ruhsatları yenilenmiş. Bunu bildirmişler. Bugün yine borsada işlem gören tipe dönüşüm duyuruları gördük. Bunlardan biri Göknur Gıda'daydı. Turkey Giants Companies on buçuk milyon adet Göknur Gıda payının borsada işlem gören tipe dönüşümü için Merkezi Kayıt Kuruluşu'na başvurdu. Biliyorsunuz bu başvurudan sonra daha önceki yayınlarda da ifade etmiştik. Üçüncü işlem günü pay satışı yapılabiliyor ama bu üçüncü işlem günü mutlaka pay satışı olacak anlamına gelmiyor. Bu pay satışları borsada yapılabileceği gibi e, borsa dışı özel emirle filan da kurumsal yatırımcılara yapılabiliyor. E, şirket bu yapıldığında ya da şirket ortakları diyelim e, bildirim gerçekleştiriyorlar genellikle. Ve bugünü Göknur Gıda eksi altı otuz sekiz ile e, oldukça negatif bir seyirle kapattı. Bir borsada işlem gören tipe dönüşüm başvurusu daha vardı. Bilici Yatırım'da şirket ortakları on altı milyon adet Bilici Yatırım payının borsada işlem gören tipe dönüşümü için Merkezi Kayıt Kuruluşu'na başvurdu. Orada bugün nötr bir seyir izledi. Bilici Yatırım on dokuz lira altmış sekiz kuruştan kapattı günü. Devamında Akgaz ve Enerya'da bağlı şirketlerde bağlı ortaklık lisans genişlemesi hakkında bildirim yaptılar. Dolaylı bağlı ortaklık Enerya Aksaray Gaz Dağıtım'ın Yenikent ilçesini kapsayacak şekilde doğalgaz dağıtımı yapmak üzere lisans kapsamının genişletilmesi yönelik başvurusu E P D K tarafından onaylandı. Bunu bildirdiler. Evet, devamında Barma bugün pozitif kapatan hisselerden biriydi. İngiltere'de yeni şirket kuruluşunun tamamlanması hakkında bildirim yaptı. yüzde yüz sermayesine sahip olunan İngiltere'de yerleşik Baren Packaging ünvanlı yeni şirketin kuruluş işlemleri ve gerekli yasal prosedürlerin tamamlandığını bildirdiler Barma'dan da. Ee, Oba Makarna bir duyuru yaptı. Abu Dhabi Borsası S and P Türkiye Sharia Liquid otuz beş yirmi Capped Endeksine Oba Makarnacılık dahil üç yeni menkul kıymet eklenmiş. Onun bildirimini gerçekleştirdiler. Uşak'ta Tanışlar Yapı on bir seksen altı on bir doksan altı fiyat aralığından bir milyon adet pay alımı gerçekleştirdiğini ifade etti. Bu işlemle birlikte şirket sermayesindeki payları yüzde yirmi virgül yirmi altıya ulaşmış. Onu e, bilgi olarak geçmişler. Devamında yeni iş ilişkilerinde Netaş'ın Vodafone Türkiye ile yapılan bir işbirliği hakkında bildirimini gördük. Ana ortak Z T E'nin Nubia markalı akıllı telefonların Türkiye'de satışı için Vodafone Türkiye ile yapılan stratejik işbirliği kapsamında iki yeni akıllı telefon modeli Eylül ayı itibariyle Vodafone Türkiye mağazalarında ve online platformlarda satışa sunulmuş. Bunu e, bildirmişler. Bugün Perşembe günüydü ve banka para istatistiklerini de e, gözlemledik. Onlardan hemen onlara geçelim.
Fintables'tan da bakabiliriz ama şurada da gördüm K K M ile alakalı bir bildirim. Evet, K K M'de düşüş sürüyor. K-, kur korumalı mevduat toplamı geçen hafta otuz nokta dört milyar T L düşüşle bir nokta elli üç trilyon T L'ye inmiş. E, bunu da bugün, bu da bugün açıklanan veriler arasındaydı. Şimdi bir Fintables'a geçelim. Atladığımız haberlere Fintables üzerinden bakalım. Şurada akış tarafında, evet. Hemen yeni gelen bildirimler de var. E, payların geri alınmasına ilişkin bildirim. Birazdan analizler kısmından bakarız. Şimdi şöyle aşağı doğru geliyorum. Bugünkü para banka istatistikleri ve diğer açıklamalara geçmek istiyorum. T C M B rezervleri yirmi Eylül haftasında bir önceki haftaya göre iki milyar sekiz yüz kırk iki milyon dolar artışla yüz elli altı milyar üç yüz doksan iki, üç yüz doksan iki milyon dolara çıkarak tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaşmış. Bu bugün açıklandı. Onun dışında bu yurt dışında yerleşik kişiler yirmi Eylül haftasında, yani geçtiğimiz hafta doksan altı nokta bir milyon dolar tutarında net hisse alımı yaptı. Burada hatırlarsanız haftalardır net satış tarafındaydı yabancı. Geçtiğimiz hafta çok yüksek bir miktar olmasa da doksan altı nokta bir milyon dolarlık alımla bu seri sona ermiş. Ee, onun dışında B O F A bugün bir rapor paylaştı, Bank of America. Türkiye'de, Türkiye'deki makroekonomik dengesizliklerin yavaş da olsa iyileştiğini belirtti. Keskin bir daralma yerine hala yumuşak bir iniş görmeye devam ettiklerini belirttiler. Eylül'de enflasyonun yüzde kırk sekiz, bu yıl yüzde kırk iki ve gelecek yıl yüzde yirmi beş olmasını öngörüyor. Banka, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın ilk faiz indirimini Aralık'ta iki yüz elli baz puan olarak bekliyor. Kasım'da ama veriler beklenenden daha iyi, iyi gelirse indirimin de mümkün olduğunu düşünüyor ama iki yüz elli baz puan değil de yüz ya da yüz elli baz puan gibi bir indirim bekliyor Kasım ayında da. E, yani bu veriler beklenenden iyi iyileşirse e, Kasım ayında bu süreç başlayabilir diyor ama asıl beklentileri Aralık ayında faiz indirimi şeklinde. Onun dışında Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek New York'ta Standard and Poor's ve Moody's'in üst düzey yetkilileriyle görüştü. Toplantıya Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan da katılmış. Toplantılarda Şimşek'in ekonomi programındaki son dönem gelişmelerine, özellikle de kamu maliyesi alanındaki önceliklere değindiği öğrenildi. E, bunu da bildirilmiş oldu. Bu arada atladığımız haberlerden e, Kuzey Boru'da bir e, Malatya C T P boru üretim tesisi açılışı gerçekleştirmiş. Onu bildirmişler. Malatya C T P Kompozit Boru Üretim Tesisi deneme üretim ve te- test süreçlerinin barış-, başarıyla tamamlanmasının ardından faaliyete başlamış. yirmi beş milyon dolar yatırım bütçesiyle hayata geçirilen tesiste dört bin milimetre çapa kadar C T P boru üretimi yapılabilecekmiş. Bunu bildirmiş Olmuşlar. Şimdi analizler kısmında öncelikle endeksi etkileyenler kısmına geleceğim. Burada tek bir tablo üzerinde BIST yüzün BIST tüm'e etkisini, BIST tüm eksi yüzün yani kalan dört yüz elli hissenin BIST tüm'e etkisini ve BIST otuzun BIST tüm'e etkisini görebiliyoruz. Ve aynı zamanda bu endekslerdeki hisse ağırlıklarının ve bugünkü puan etkilerini gözlemleyebiliyoruz. Bugün açıkçası yine BİMAŞ'ın e, oldukça negatif seyretmesiyle eksi üç nokta doksan üç ile kapattı ve endeksi de aşağı çektiğini gördük. Örneğin BIST otuz tarafında burada gördüğünüz gibi BIST otuzu etkisi eksi kırk beş puan oldu. Yani burada Aselsan mesela eksi on iki puan, Akbank eksi on bir, Garan eksi dokuz, Sasa eksi beş. Bunların hepsini topladığınızda otuz yedi, otuz yedi otuz sekiz puan yapıyor ama BİMAŞ tek başına bu dört hisseden daha fazla e, negatif etkiledi endeksi. O yüzden bu ağırlıklara bakmak da gün içinde özellikle e, bana kalırsa önemli. Onun dışında analizler kısmında geri alım tarafına gitmek istiyorum. Evet, bu arada chat kısmında demişler ki Ahmet Bey iyi yayınlar. üç sonrası özellikle baskımız artıyor. Alıştık artık normal do- doz demiş. Gerçekten de dün de e, biraz öğleden sonra negatif seyir vardı. Umut Bey Tüpraş ne zaman temettü veriyor demiş. Oktay Bey bizim <laughs> yayınlarımızı izliyor. Daha önce de e, bir ödül de kazanmıştı bizden diye hatırlıyorum. Yarın sabah elinde Tüpraş olanlar nakit parayı haftaya salı alacak demiş. E, teşekkürler cevap verdiğiniz için diyelim. Seçkin Bey de gene aynı altmış beş kişi burada demiş. Gerçekten de kemik bir kitle oldu. Tabii e, piyasa tatsız, uzun zamandır tatsız aslında üç dört aydır ve o yüzden burada e, az kişi de olsa az ve öz kişi olarak devam edelim diyoruz. Şimdi e, hisse geri alım programlarını şurayı bir yenileyelim ve görelim. Gedik bugün tavan fiyattan kapatmıştı. Geri alımlar, geri alım tabloları çok önemsenmiyor ama örneğin Gedik yatırımda yirmi altı Temmuz'dan sonra yirmi beş Eylül'de, yani bunu da konuşmuştuk, üç dört ay sonra geri alımlar tekrar başlamıştı ve iki yüz bin adetle başlamıştı. iki yüz bin adet pay altı kırk birden e, geri alınmıştı dün. Bugün tavan fiyattan kapattı ve bugün de doksan bin doksan sekiz adet pay altı kırk altıdan geri alınmış. Geri alımların toplamı dokuz milyon altı yüz yirmi bir bin dokuz yüz on sekiz adede ulaşmış. Geri alımların fiili dolaşım oranı da yüzde yedi virgül yirmi yediye ulaşmış durumda. Bunu hemen söylemiş olalım. M H R G'ye, M H R G'de de e, dün geri alımlar bir milyon adet pay geri alınmıştı. Ya burada tabii şunu da söylemekte fayda var. Yani geri alımların burada e, bazı şirketler işte beş bin not ya da işte beş bin adet pay, on bin adet pay, yirmi bin adet pay böyle düzenli bir şekilde hep böyle benzer pay adetleriyle geri alım yaparken örneğin M H R G gibi e, şirketler bakın burada bir milyon adet pay almış, sonra altı yüz elli bin, sonra seksen dört bin. Biraz belki e, Ya farklı şekilde davranabiliyorlar. Örneğin yirmi beş Eylül'de bir milyon adet pay almışlar dün dört seksen birden. Bugün dört yüz kırk beş bin yüz otuz sekiz adet pay dört seksen dörtten alınmış ve bugünü yüzde iki virgül doksan sekiz pozitif seyirle kapatmışlar. Geri alımların fiili dolaşımı oranı da yüzde sekiz virgül otuz dokuza ulaşmış. Kervan Gıda'da da geri alımlar devam ediyor. Burada daha böyle düzenli ve pay adedi birbirine yakın alımlar var. iki yüz yirmi beş bin adet pay bugün geri alınmış iki yirmi dört T L fiyattan ve burada e, geri alımların toplamı on iki milyon sekiz yüz dört bin dokuz adede ulaşmış. Burada ayrılan, ayrılan fonu eksi görüyoruz çünkü geri alınan paylar elden çıkartılmıştı. E, buraya belki şuraya özellikle bir düzenleme gerekiyor. Alışların ortalama fiyatına biliyorsunuz bedelsiz sermaye artırımı yapmıştı. O yüzden bu şekilde gözüküyor. Bunu e, hemen arkadaşlara söyleyeceğim ve e, düzeltmiş oluruz diye düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. Geri alımların fiili dolaşım oranı ise yüzde iki virgül on altıya ulaşmış. Evet, şimdi hemen bakalım. Onun dışında bir pay geri alım var mı diye baktığımda e, görmüyorum. Evet, şimdi sorumuza geçebiliriz. Sorumuz bugün e, yine bir bültenimizle alakalı. Son zamanlarda biliyorsunuz bültenler paylaşmaya çalışıyoruz. E, biraz önce de değindim. En son gayrimenkul bülteninden e, gayrimenkul bültenini paylaştık. Ama bugünkü sorumuz daha önce paylaştığımız bir bültenden. Hemen lafı çok uzatmadan soruya geçiyoruz. Evet, sorumuz geldi. iki bin yirmi dört yılının Temmuz ayında iki bin yirmi üç yılının Temmuz ayına göre kasko branşında reel daralma oranı kaçtır? Reel daralma oranını soruyoruz. Biliyorsunuz maliyetler burada çok arttı kaskoda ve kasko yaptırmayan sayısı da artınca burada reel daralma oranlarını görüyoruz. Evet, Aytaç Bey demiş ki yüzde otuz beş, daha düşük bir oran, o kadar da yüksek bir daralma yok. Ee, onu söylemiş olalım. yüzde on iki demiş Mustafa Bey ve İbrahim Bey. yüzde on ikiden de yüksek bir daralma var. Ee, biraz ipucu da vermiş olalım. Çok yakın yazanlar da olmuş ama e, henüz cevap gelmemiş. Buçuklu bir oran var ama o sayıyı bilsek yeterli. Yani buçuğu bilmemize gerek yok. on dört saniyemiz kaldı. Ama direkt, e, direkt olarak doğru bir cevap geldi. Hemen onu söyleyelim. Saniyelerimiz zaten bitti. Hasan Yenidoğan Bey direkt olarak yüzde yirmi bir buçuk dedi. Ki bu bizim e, banka dışı sektör bültenimizde, banka dışı finansal kuruluşlar sektör bülteniydi galiba. O bültende yer alan bir bilgiydi. Hasan Yenidoğan Bey bize Fintables destek hesabından ulaşırsa yarın, e, yani yarın sabah itibariyle bir aylık Fintables Pro hediye etmek isteriz. Çok teşekkürler dinlediğiniz için. E, sabah dokuz otuzda açılış notlarında görüşmek üzere.